Oğlum. Ha açıldı şükür ya. Selamünaleyküm. <clears throat> Bu arada benim sesim gerçekte bildiğim ses olarak çıkmıyor. Videoda farklı, gerçekte farklı. Niye böyle oluyor ya? Ya şu Max'imi de çok seviyorum ya. Ya şöyle bir garip videolar. Oğlum gitsene. Janet. Çok kut. Lan! <laughs> Allah'ım ne yapacağım şimdi ben? İzin ver bir görev yapacağım ya. Lan! Şeyde seçecektim gerizekalı gibi. Görev yapacaktım ama farklı bir görev yaptım. Allah'ım. Lan bir durun. <laughs> Buraya nasıl geldik lan? Lan çocuklar, adamlar oğlum. Bas bak bak böyle böyle yaparım ben. Bağırasım geliyor ya. Sinirden. Ya bu nasıl harita kardeşim? Bu nasıl harita? Adamlar kaçamıyor. Adam kaçınamaz harita burası ya. Sonsuzluk haritası. Şöyle. Kıza bastım bacı. Lan! Abi nasıl bir şey? Cidden sinir ediyorlar ya. Bu arada oha. Bir dakika, benimle görev yapmam lazımdı. Şunu yapmam lazım ama bana niye şöyle şey diyor örneğin? Rosa seçtik ya oğlum. Ne olursun. Abi girin, cidden sinir ediyorsunuz. Hadi bakayım girdik. İnşallah ölmem çünkü yoksa sinirden bağırasım geliyor. Oğlum Draco çıktı. Allah'ım Angelo seçmeyin ya. An Aa. Gözle bekle bekle. Görev bitsin, ben bunların biliyorum. Ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Benim de güzel bir karakterim var. Eve, eve var bacım. Oğlum Mortis'cim git bakayım. Lan! Ölürsem mahvederim çocuklar. Aa, eve seçip mahvederim. Ölmeyeyim ne olursun. Ya sadece üçüncü ikinci olacağız ya. Bu kadar basit ya. Dördüncü falan da olabiliriz. Sayıyor değil mi? Yok saymıyor. Başka görevleri sayıyor. Şu an sinirden ölmek üzereyim. Neden bana yapıyorsun bunu Supercell? Ya başka görev yok ya abi. Bu nasıl görev ya? Ne öneriyorsun? Senin gibi şeyin El Primo'yu seçip giriyorum ya.
Bu arada e, şu beş efsaneviden size ne çıktı? Bana o kadar da güzel şeyler çıkmadı aslında. Ben böyle ne bileyim Colette falan bekliyordum aslında. Colette'yi çok istiyorum çünkü. Çıkmadı ki oğlum, destansı bir karakter nasıl çıkıyor? Çık çıkmıyor çıkmıyor. Ama Meg Pro var şunda. Bu arada markete geldikçe Leyvalar gelecek. Eğer Levri varsa sizde muhtemelen. Şuraya atlamak zorundayım. Allah'ım ya. İnşallah kimse burada yoktur. Oğlum. Döveceğim ben ya. Hayır döv. Şu Nita ölsün inşallah. Ölün, ölsün, ölsün. Gel buraya. Allah'ım. Allah'ım manyaklar ne yap? Oğlum. Sen ne yapıyorsun? Hayır, hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Allah'ım hayır ya. Ya ne görevi kasacağım ben abi? Görev yapılmıyor bu arada. Beşe baş kazan. Nasıl seçeceğim ben? Aha. Şöyle yakışıyor mu lan? İnşallah güzel bir haritadır. Yoksa ben bu oyunu döveceğim ya. Bağırasım geliyor vallahi. Oğlum sa saat kaç lan? Oha lan saat beş olmuş lan. beş saatlik falan yatmıyorum yani. Size video yapmak için yatmıyorum. Gerizekalı ben. Oğlum neyse başlayalım. Oğlum başlasana cidden döve. Lan başla. Sinirden ölmek üzereyim ya. Oğlum bir altı kişi gideceğiz oğlum. Manyak mısınız? beş kişi. Yani şükür. Şükür ya. İnşallah kaybetmeyiz. Çünkü bu görevi çok yapmak istiyorum. Maxlanmamış bir sekiz bit mi? Oğlum nasıl yeneceğiz? Var mısınız lan? Yeneceğiz. Can olsun. Oğlum ne yaptım lan? Ay bacı korkulur bunlardan. Benden korkulur ya. Bacı. Senin gibi. Senin gibi lezmeyim. Böyle küfür etmiyorum abi. Niye küfür edeyim? Benim... Ya çok... Ya abi. Lily haritada çok iyi ama Lily görevim yok. Vallahi. Bir dakika. Bir dakika şey yapacağım. Sen gel buraya. Şimdi var gel.
Bak yapacağını da biliyorduk. Seni var ya. Oğlum izin vermiyorlar. Çıldıracağım ya. Birisi yardım etsin bana. Bu A P S de bitiyor şu an. Ba, oğlum bu A P S bitecek. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz ben? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Hayır. Yapmayın. Ya da yapın ya. Ya da yapın ya. Ya da yap ya. Çok sinirlendirdiniz beni. Ya bir gol atacaksınız. Sadece amaç şu. Bir gol attınız ya Allah'ım. Salak yapma. Sen nereden çıktın sen? Ya bunlar bizi izliyor abi. Nasıl izliyor? Hile mi bunlar ne? Abi cidden sinir edeleri. Bunları sinir edesim geliyor. Bu arada en çok görev kimde ona bakacağım ben. Sezon bitmeden abi çabuk yapmam lazım. Sezon çünkü o saat onda geliyor değil mi? Saat onda geliyorsa biraz vaktim var. Gel buraya. Lan! Nereye gidiyordu? At bakayım, attım. Sakın seni var ya olsun. Ne olur bir atalım ya. Atar mıyız? Ne olursun. Atın. Ne olursun at bacı. Bacı atın ya. Ya nasıl adamsınız siz ya? Ya siz neden ama nasıl adamsınız ya? Abi cidden sinir ederim. Onları pis edesim geliyor ya. Ha bu da ben size ne seçeceğim, ne görevi kullanacağım. Çok kötü görevler var. Bunu yapmaya çalışacağım. İnşallah yaparız ya. Bir de ne görevi yapacağım ki Shelly'yi yapamıyorum iki saattir. Mecbur normal hesaplaşmaya gireceğim. Çünkü harita görevi haritada çok zor yapılıyor. Harita zor değil de aslında. Haritaya en çok Lily uyuyor. Böyle çok çalı var çünkü. Şu an beş yüz puan iyileştirdi. Yani yapmamız gereken tek şey şöyle iyileşmek. Böyle ne bileyim üç bin iyileşme falan alıyorsun. Lan yapma. La bacı iyileşmem lazım, yapmayın. La iyileşmem lazım. La Rico iyileşmem lazım, anlamıyor musun?
İyileşmem lazım, anlamıyor musun ya? Gol atın hadi ne olursun ya. Attınız okey, attınız tamam da. Bir daha atmayın ama. Ne olur ya, böyle Poco ile oynayınca kendimi müzikçi hissediyorum. Müzikçi gibi hissediyorum. Sakın atmayın, sakın. Sakın, sinirden ölüyorum, sakın atmayın ya. Oğlum bana niye hasar veriyor? Mantıken anlamıyorum hasar. Ver oğlum hasarı. Hasarı ver oğlum. Canımı da bir doldurayım ya. beş bin mi beş yüz elli bin mi elli bin. Ay pardon, hemen öldürme beni. Hı, öldürme beni. Can basayım bir bekle ya. Lan evet, aferin. Allah'ım çok iyi. İyi ki hasar veriyorsunuz ya. Yoksa nasıl yapardım ben bu görevi? Böyle botlar gibi değilsiniz siz. Ama bir rahmete gidişimiz oldu. Az önceki gibi iki saatlik rahmete gitmiyorum. Onu şov yapıyor. Şov yapıyordu da şey hemen gel buraya. Gel buraya. Aa, hasar ver oğlum bana oğlum. Ay o kadar da ver demedim verdim. Berkan. Şuradan. Hemen bunu yapıyorsun ya. Ha, bunu da gol attı işte. Ya bence yeter bu kadar yeter değil mi? Ya döveceğim ben bunu. O kadar da. Canımı bir doldurayım. Hemen hızlı bir uzatmalar. Şöyle çabuk koşun lan. Oğlum gol atacaklar. At bana, at bana, at bana, at bana. At bana. Oğlum atsana bana. Aynen abi, kesin attın ya. Çok güzel atmışsın ya. Ya oğlum atılmıyor. Şaka gibi ya. Nasıl adamsınız siz? Ya böyle olması çok normal. on bir dakikadır kayıttayız ya. Oğlum bu nasıl iyileşme ya? Sinir mi ediyorsunuz ne? Bir dakika şu. Nerede şeyli eşek? Seni var ya, senin adamın, senin gibi kızın da ne bileyim. Oğlum ne güçsüz karaktersin lan sen. Eğer çift hesaplaşma güçlü olduğunu görürsem seni mahvederim. İyi izle şimdi bak nasıl şimdi güçlü oluyor.
Hmm, Rico, Piper falan var. Piper'ı çok istiyorum. Böyle almak istiyorum Piper'ı. İnşallah güzel bir karakter çıkar efsaneviden. Acaba ne çıkacak? Ben açayım mı yoksa abim mi açsın? Lan bacı! Rahmet'e gideceğim. Hep öldür şunu. Ay. <laughs> Korktum ya. Dedim adama dalayım da o kadar da daldık ki. Çok Allah bacı. Yapacağız görevi ya. Yapacağız sanki. Yapar mıyız bacı? Ay öldürme beni Frank. Frank. Ne olur öldürme beni. Ne olursun öldürme beni. Öldürme beni bacı. Ha. Wakey, wakey. Wow. It's time to wake up. Abi bunu niye yapıyorsun Shelly ya bana? Tek de oynayamıyorsun. Gidiyorsun. Ee, çifte proluk yapıyorsun. Gel buraya. Gel buraya. Seni öldürelim be. Gel buraya. Gel buraya. Senin intikamımı acı bir şekilde. Sen El Primo'yu nasıl öldürürsün? Ha? <laughs> Abi bunun canı azaldığında niye çok vuruyor? Bu nasıl, bu nasıl yok ya? Oha şükür ya. Bir de şu görevi yapayım Shelly'yi. Beş savaş kazan Shelly görevini. Yapayım rahatım ya. İçim rahat şu an. Allah'ım içim rahat ya. Ne olursun ya. Bacı benle dalga geçiyor oyun resmen ya. Oğlum açıl artık ha. on dördüncü dakikaya girmişiz ya. üç dakikada yine kayıttayız. üç dakika falan. Oğlum bu nasıl kaz? Benim aşamalı gitmiş ya. Neden anlamadım. Ha, aşamalı kartını şey yapmışım. Ama bu, bunu nasıl almışlar? Rozet almış çocuk. Bu arada ortaya dalan adam değildir yani. Oğlum ortaya dalan ölüyor ya cidden. Bak ortaya dalan ölüyor. Gel buraya. Lan! Oğlum! Allah'ım ya. Cidden gerizekalı. Neyse şu bitsin bir. Şu, geç, şu ekrana geçeyim bir. Oğlum döveceğim ben bunları ya. Ha şükür. Şunu alayım. beş yüz kredimi alayım bacı.
Şunu açayım bir tane. Ne görevi var abi? Savaş kazan görevi olarak bir de bak bu, bu var bak. Bunda bana Shelly öneriyor. Bismillah abi. İnşallah kazanırız. İnşallah ikinci oluruz. Birinci oluruz inşallah. İnşallah abi. Şu an arkadaşlar hemen bastık maçımıza. Gördüğünüz gibi oğlum. Bir tane şu iki tane B sıkıntı çünkü neden anlarsınız. Shelly onları yenemiyor abi ya. İki vuruşta alıyorlar Shelly'yi. Frank geldi bizim takıma. İyi. Bu arada bende Frank yok, şaka gibi. Frank o kadar da sevmiyorum. Allah bacı. Allah. Lan çok sıkıntılılar. Allah. Allah bacı. Ne yapıyor ya bu? Abi ne olur beni üçüncü yap. Beni yap. Beni ikinci yapmaya çalış. Tamam mı Frank? Tamam mı? Beni ikinci yapmaya çalış. Hadi ne olursun. Bizi ikinci yapmaya çalış Frank. Sana güveniyorum bacı. İkinci yapmaya çalışacağım sadece. Tek şu Max sıkıntı. Şu Max'i öldürebilirsek. Şu an sadece yapacağımız tek şey pusmak. Ben öldüm. Oğlum git. Bacı nasıl kaçacağım ya? Ben Allah aşkına ya. Üçüncü olunca niye görevleri saymıyor Brawl Stars? Anlamıyorum bir türlü ya. Bak saymıyor. Oğlum bir ikinci yapan yok mu ya? <clears throat> Şu an yirminci dakikaya doğru ilerliyoruz. Abi. Sinirden ölesim geliyor ya. Bir kere şunu yapacağım ya. Bir de. Oğlum döveceğim ben bunu. Oğlum ben şey Mandy'yi kasmak istiyorum ama kasılmıyor. Bak canı çok az bir de. Canı çok olsaydı kasa, kasmıştım şu an. Şu an hemen kutuları alalım. Bak bu Mortis'cim git sen. Mortis'in kaçta başlıyordu lan? altı yüz falan da mı ne bileyim. Ay ay. Aa öleceğim. La Frank yardım etsene oğlum. Yardım etmiyor bir de, yardım et. Şöyle amca. Şöyle şunu. Bir vur. Şimdi bir vurayım diyeceğim de vurulmuyor çocuk. Dalma dalma sana. Frank'ın şu yeni bug'ını biliyorsunuz zaten. Yeni bug'ı çok güçlü bu arada. Bug'ı değil de rework'u da olabilir bu arada. Bug falan değildir.
Şu an bacı. Şu an sinir ediyorsunuz siz bize. Gidin oğlum. Dalmayın, gel buraya, gel buraya. Gel Frank. Frank gel. Frank gel. Oğlum hayır ölme. Hayır ölme. Hayır ölme. Abi gidin ne olursun ya. Neyse. Neden izin vermiyorsun? Neden ama neden? Nasıl oynayacağım ben bu eşeği oluyor ya? Ya of ya. Ağlayasım geliyor şu an. Yavşi Rosa seçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lan Rosa yoktu lan. Rosa yoktu görevde değil mi? Aynen. El Primo veya Carl seçmeliymişim. Carl seçerim. Son şansım Carl ya. Bende bir gaz eksik, Rico eksik, bir de gaz eksikmiş ya. Diğer bütün süper enderler var. Neyse inşallah kazanırız. Şu an yirminci dakikaya doğru gidiyoruz abi. Dakika bu arada çok çabuk ilerliyor. Böyle bu videoyu istersem YouTube'a falan atabilirim. <clears throat> Atayım atmayayım mı yoruma yazarsınız belki. Zaten açıklamamda YouTube hesabım var. Oradan YouTube hesabıma abone olabilirsiniz. Ama o kadar da video paylaşmıyorum hesabı. İster olun ister olmayın. Benim sizin kararınız. Bu arada çocuk olmuyor. <laughs> Oğlum. Bu niye kolay lan? Carl kolay bu arada. Şöyle yaptığı için. Abi bu nasıl atış ya? Dur dur dikkatli olalım. Şiyaşı bulas. <laughs> Öyle diyor ya. Lan öleceğim. Neredesin oğlum, ne yapıyorsun? Aferin ya. Gitti yükleri saldı adama. Oğlum şimdi adamlar çok güçlüdür. Beş yük saldım çünkü onlara. Şu an adamların kaç yükü var bir bakmak istiyorum. Bakayım. Altısı ne bileyim kaç yükleri var bilmiyorum. Hayır bana dalıyor çocuk ya. Bana da alıyor bir de. Nerede adam? Nerede pusuyor abi? Abi on yükü var nasıl ya, nasıl yenmez?
Gel buraya. Ben yeneyim. Yo ben yenecektim ya ama vurdu diye orada. Son maç abi, şükür Allah'a ya. Şükür Allah'a cidden bu maçı kazanamasak döveceğim. Çünkü yirmi yirmi bir dakikadır yapmaya çalışıyorum görev ya. Kaç eksi yediğimi bile bilmiyorum. Şu an Özgür burada. Hemen gidelim. Bu arada şey, Nus hesabı tanıtımı da istiyorsanız like atarım. Atarsınız. Yani Nus hesabımı tanıtırım size. Ama o kadar da güzel otuz beş ranklı karakterler yok. Yani sıradan otuz beş ranklı zaten kolay yaptım. Ama arada bir zorlaşıyorsun yani. Lan niye beyaz seçiyorsunuz oğlum? Beyaz çok masum ama güçsüz bir karakter. Ölme ne olursun. Ben onun ne yapacağını çok iyi biliyorum. Aksesuarı varsa aksesuar basıp duvara kapatacak. Öyle bir şey yapabiliyor. Şu an adam öldürmeleri lazım. Lan ölmüyor ki bu. Ölse çok sevineceğim ya. Oğlum kedim geliyor. Keduş ne yapıyor? Kedim geldi. Hadi lan. Hadi, hadi be. Başka bir bu. Güveniyoruz sana. İkinci olmamıza yardım et ne olur. Ay çok güçlüler lan bunlar. Kaç yük hesabı onu bilmiyorum. Takım olmuyor ya. Ya öldük bile. Bacı. Oha la. Bacı. Bir şey söyleyeceğim. Ben ne yaptım orada? Üçüncü olca olacaktık ama ikinci olduk abi. Abi geliyor. Heyecanlıyım. Lan burada mı köpek balığı Hank veriyor bir de. Oğlum ekran niye donuyor lan? Evet. Açayım mı? Açalım. Allah'ım. Ne olursun bana güzel bir karakter ver. Bismillahirrahmanirrahim. Senin gibi hiper şarjında. Oğlum ben hiper şarjını abim karakteri maxlayamıyorum.
Oha, altı saat kalmış arkadaşlar. Neyse. Ama koltuğu da maxlayamıyorum zaten. Oğlum koltuğu maxlanmış olacak, cidden sinir bozucu ya. Bak bir de nasıl çıktı eşit gibi. Neyse. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, Nus hesabı tanıtımı gelecek. Benim hesabı tanıtacağım size. Kendinize iyi bakın. Hoşça